Arkadaşlar yepyeni videoya karşınızdayım. Bum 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 bum. Tamam pum pum pum. Abi skin hemen gelsin. Çek kardeşim, skin geldi. Merhaba arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Bugün arkadaşlarımla yepyeni bir seriyle başladık. Yanımda Muhammed Dedi. Yakup'la Didar var. Yakup'la Didar, hoş geldiniz. Bum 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 bum. Pum, pum, pum.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bu en kısa bir Minecraft'ta elmas bulmaya çalışacağız. Neyse. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Kimsin lan oğlum sen? Kimsin lan sen? Abi Didar yine hile misin ya? Hile yapmaz mısın kardeş? Didar sen hilesin değil mi? Hile mi açtın oğlum? Baksana oğlum. Abi kendini görünmez yapmış adam. Abi sen görünmezsin. Görün görünmez yere.
Yok yara.
Yok artık. Ben de görünmüyor. Neyse. Abi kır al. Kral. Kral ne alayım?
Ne alırsan al.
<laughs> Kral. Kır al. Ne, neyi kırmalıyım?
Lan ben kralım. Minecraft'ta kralım.
Yürü git ya. Sen ancak popomun kralı olursun.
Tamam tamam. Sen öyle san.
Öyle sanacağım tabii kardeş. Kardeş.
Lan bana kardeş deyip durma lan.
Diyeceğim lan. Verir mi? Neyse.
Abi diyeceksin.
Ne alaka? Ben ne sen ne? Yani sana ben abi demem için bir kuş beyinli olmam lazım.
Lan orası dövme lan dövme.
<laughs> Abi siz malsınız ya kısacası bence. Dövme diyor, dövme. Niye dövmeyeyim? Dur lan. Abi şu dosta teyzeden ayırır, ayırır mısın? Hiç sevmedim ben, ben bunu. Uyuz oldum. Abi benim baltam varmış kardeş. Hoşçakalın. Hoşçakal. Hoşçakal. Kardeş. Selamun aleyke. Selam. Selam kızım. Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 tak. Yok sor tak tak.
Bu fil aşık değil.
Hmm.
Ona bakmayın.
Abi senin ana... Abi bu arada kazma kime gitti? Yani sandık boşundan bir tane...
Lan topraktan ne?
Senin an...
Ananın babanın çocuğun sen.
Abi bak. Gidiyor ben bir taş kırıyorum. Gidiyor onu alıyor. Oğlum var ya şu dosta teyzeden bir ayırırsın. Senin. Abi dosta teyzeden ayır ne olur ayır.
O zaman bana saldırma, tamam mı?
Tamam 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 sana saldırmayacağım ama bazı adamları iyice pataklayacağım.
Ayırdın mı?
Lan Dida.
Abi gitsene dost.
Hmm.
Kardeş neredesin lan?
Neredesin? Abi bir bulursam oluyor ya. Sen bittin Yakup. Yakup kral adam. Gel lan buraya. Neredesin sen? Abi şimdi seni bitirdim çocuk. Bitirdim.
Lan ben sana ne yaptım lan?
Gel lan buraya. Ne yaptım diyor ya. Abi yarım saattir taş kazıyorum. Hepsini sen aldın oğlum.
Bende yiyecek bile taş yok lan.
Abi yürü git, yalancı. Yalancısın sen. Neyse. Abi burada bir boşluk var. Şuralarda abi şuralarda bak maden var.
File arkadaş bak.
Şurada maden var.
Bende üç tane taş varmış.
Şurada maden var bak şurada. Hayır ya. Abi zaten buradaymış ki maden. Aa, abi beni direkt şey beni O P verebilir misin bana?
Lan Creeper. Lan Creeper.
Bana O P verebilir misin? Didar.
Gördüm.
Verdin mi? Tamam.
Lan e bak dedim taş
Ne yemek ya?
Çaktırma kardeş.
nerede lan? Hoppala.
Çaktırma, demiri ilk bul ben buldum. Kardeş çaktırma. Abi yemin ediyorum senin ananı. Abi şu abi demirimi alıyor bir de kaçıyor ya.
Lan.
Abi bir de Didar gelmiş. Abi Didar bak benim demiri almak hiç istemez. Bir de dosta T de değil seni gebertirim çocuk. Neyse. Hemen şöyle bum eta bum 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 bum. Eta bum pırtana eta pırtata bum bum. Abi Didar sen niye görünmezsin bende?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar edit'e bak kardeş. Burada demir kaz.
Ne?
Burada kömür kazıyorum. Arkadaşımı öldürüyorum. Abi senin sizin ananı.
Üş. Men ne arıp dursun?
Abi nerede lan? Yakup nereye gittin? Abi şuradaymış. Gel lan buraya. Sen şimdi bitirdim abi. Sen şimdi yedim. Gel lan. Abi sen. Aa, aa, sen nereye? Sen nereye kaçmak? Abi şimdi Didar göründü. Şimdi Didar göründü. He tamam tamam. Didar'ı öldürsem görünüyormuş zaten. İyi yaptım tamam, öldürdüğüme sevindim.
O gece görüşünden hemmemi dayırdım.
Hemen şöyle. Tamam ya. Bir Türkçe konuşalım kardeş. Al gece görüşü. Ye.
Beni bulamazsınız.
Seni seni en en en.
Sen kimsin oğlum, seni de bulmayalım. Bu arada cidden bu arada madenleri iyiymiş. Bir sürü demirimiz oldu şimdiden. Abi. Bu arada bu video elmas bulmadan kapanmayacak. Abi yemin ediyorum senin ananı da başını da ananı da.
Lan ben sana ne yaptım?
Benim yanıma niye ışınlanıyorsun?
Ben creepy atacağım.
Creeper. Ben kim? Creeper atmak kim kardeş? Abi yüz yüz. Uç pır pır uç uç kanatlarını aç. Neyse. Oy balam oy bum. Abi. Oha lan ne oluyor? Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Abi. Bu arada video çok hızlı oldu yani. Bayağı bir dakika olmuş şimdiden. Burada elmas buluyorum diye ben hemen geliyorum. Bum bum bum. Hemen şöyle bir on birinci katmana çıkak. Burada kat kazıyorum. Abi ya hadi artık. Burada maden buluyordum.
Bir tane var. Ben buraları atacağım. İşte atıldı.
Kazıyorum.
Ben dışarıya.
Çıkacak mı? Burada demir
Evet ve oduncu
Lan bu.
de kazıyorum.
odun alacağım, odun.
Abi aynen bu arada bak. Para demir olsun ve demirlerle takas yapalım bence. Çünkü şu an hepimizin seti yok. O yüzden yani oduna demir bence gayet de iyi bir takas olur. Yani çünkü odun da lazım şu an bize, demir de lazım. Anlatabiliyor muyum kardeş? Kardeşim, şey kardeşim. Abi tövbe estağfurullah.
İşte bu ya okunu aldım.
Abi konuşmayı öğren, ondan sonra şey yap, anladın mı? Abi bu arada yani haram zıkkım olsun ya o taşlar sana, demirler sana. Abi hepsi gitti ya. Abi sen nereye geliyorsun oğlum? Ha? Ha, hayırdır? Hemen şöyle bunları da katalım. Abi bu arada cidden yani Didar'a niye bu kadar çok elmas çıktı ki? Ge geçen onda video almadım değil mi? Aynen. Video almadım. Abi Didar'a tam sonra on bir tane şey çıktı. Abi biriniz bu arada yemeği halletmeli bence. Çünkü yemeğe de ihtiyacımız var.
Ben de var yemek.
Var mı? Abi dur lan, bende de var. Gerçi. Abi kırk sekiz tane demirim oldu. Hemen şöyle şu yemeklerimi yiyeyim. İlk açtığım kaldı. İlk açtığım neyle doldurabilirim?
Şurada lav var. Tamam. Şurada abi burada burada bir tane demir var. Bu demirleri unutmuşum. Bir demir, bir demir.
Yakup, ne yapıyorsun lan benim yanımda?
Kral Didar tarafından kat edildi. Ne? Abi hemen geliyorum kardeşim. Şey kardeşim. Kralın yanına T P'lendim. Abi kral nerede? Kralım. Kral.
Ne yapıyorsun ha?
Abi, abi, abi şu an savaş gidiyor. Şu an büyük savaş.
Lan onda hile var lan, hile.
Sidar versus kral. Hile değil lan bu.
Hile.
Yo hile değil. Ben ben vurdum. Ben vurabildim. Hile falan değil kardeş. Sen noobsun.
Ne yapıyorsun ha Yakup?
Gelsene kardeşim.
Ölüsün geliyor mu?
Abi gelme, vazgeçtim. Gelme abi. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir tane okya yapabiliyorum. Ya balık tutacağım ya da okya yapacağım. Hangisini yapalım?
Okey. Çok iyi.
Yok ya, yay yapılıyor, ok değil. Hop. Abi yürü git.
Lan suyun eğesi.
Abi abi ne olur. Abi o suyun eğesi değil lan mal. O boğulmuş. Şunu yersem ne olur? Sizin için yerim.
Lan bana ne yaptın?
Abi. Bu.
Arkadaş gece
Gece görüşü bende var. Bende var, bende var, bende var. En sarışınlar bende var.
yapsana hadi.
En kalitelisi bende var. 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 En sarışınlar bende var. En kalitelisi bende var.
Ne da, o,
Abi size bir sürpriz yapayım mı? Bum budum dum bum dum dum. Kalbinize bakın.
yirmi dokuz tane odunum var.
Tamam, kalbinize bakın kankalar. yirmi iki tane şu an sizin kalbiniz var. Teşekkür eder misiniz?
Teşekkürler.
Tamam. Abi şimdi teşekkür ediyor mu etmiyor mu?
ediyorum.
Ha. Yürüsene. Yürü lan.
Lan burada yer, yer yok.
Abi niye yer yok?
Benim ilk
Benden mi? Benim suçum mu? Eh. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun oğlum? Bak şuradan. Abi bir de gizleniyor ha. <laughs> Abi bu kadar da korkak olma kardeş. Hop. Hop hop. <laughs> Blok koymasıyla katledildi.
Kral anca Minecraft'ın kralıydın lan. Sen anca benim şu an onumun kralı olursun. Abi bir de kendisine kral diyor. Kral olursa ölüyor mu lan krallar? Krallar ölmez, bu savaş bitmez. Şehit olurum daha iyi. Anana ya yayında bak. Abi oradaki ne lan?
Ben de bilmiyorum. Oraya koşuyorum.
Abi yemin et. İkimiz aynı yere mi koşuyoruz şu an?
Yemin ederim.
O zaman gidelim. Abi bu ne lan?
Lan beni yanda ışınlasana.
Yürü git, ışınlama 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 bak. Işınlarsan seni gebertirim de.
Hoppa!
Bu ne oğlum? Bu ne alaka?
Ne mi?
Bu ne?
Oğlum orada ne var?
Bilmiyorum lan, ben de şu an kazıyorum.
Ben de kazmaya geliyorum.
Abi kazıyorum da hiçbir şey çıkmıyor. Ne alaka oğlum, burada ne var ki? Hiçbir şey yok. Sadece bir yapı. Hiçbir şey yok lan burada. Belki bir yerinde sandık gizlidir. Kaz kaz kaz.
Aha! Sandık taptım.
Yanında sen hay.
Ay Yakupcan sandık kut orada.
Abi sandık bitti de gitti. Abi bir dakika.
Ne mi? Hı. Yemedim acıktı mı?
A- acıktın mı sen?
Hı.
Hı? Sen büyüdüğünde aç mı olacaksın? Hı? Sen büyüdüğünde karnın tok olmayacak mı?
Ne yapacaksın Elşir?
Abi tamam. Gel gel.
Yürüsene davayla.
Arkadaşlar az önce şey olmuştu.
Demirlerimi bulantıra. Demirlerimi bulantıra.
Şey oldu. Ben var ya bu videonun anasını.
Envanter kur yapayım onunla.
Abi gitti Didar oyundan çıktı. Ben de oyunu silerekten tekrar girmeli oldum. Didar linçleyin. Hoşçakalın, bay bay.
Envanterimi.